Eşkenar bir üçgen olduğunu söylediğine göre bütün kenarların eşit olduğunu bilirim. E A'nın E F'ye, A F'ye eşit olduğunu biliyorum ama dikdörtgende olduğum için bu dört parçanın dördünün de eşit olduğunu da biliyorum. Yani eşkenar üçgenin kenarının buraya geldiğini de söyleyebilirsin. Bu bizim işimizi kolaylaştırır. Üçgen eşkenar olduğu için altmış derecesi zaten gelir. Bu üçgenin ikizkenar çıkışından dolayı elli beş gelir. elli beş, elli beş, yüz on kaldı geriye yetmiş. Bu ikizkenar üçgende yüz on derece varsa geriye yetmiş kalır, otuz beş, otuz beş olur. E peki burası eşkenarın altmışı değil mi? O zaman x'e yirmi beş derece kalmış olur. Bu soru çemberden gelmez mi? Ha, demiyorsundur belki ama dediğini varsayarak. Çemberden nasıl getireceğimi göstereyim ben sana. Çünkü ben her zaman sorularda denk geldiğimde çember yöntemi devreye giriyorsa söylemeye çalışıyorum unutmazsam. Şu şekilde eşkenar üçgenin altmış derecesi var elimizde. İlk önce hatta buna gerek bile yok. elli beş elli beş ikizkenar üçgenden kalan açının yetmiş olduğunu söyledin ya. Yap bir çember. Bu çemberin E noktası merkez olmalı. Peki E noktası niye çemberin merkezi olmalı? Çünkü bir çemberde merkez yarıçapları toplar. Yarıçap kadar, yarıçap kadar, yarıçap kadar. üç ayrı eşitlik demek hepsinin yarıçap olabilmesi demektir. O yüzden E merkezdir. Merkezdeki açı gördüğü yayın aynısına götürür. yetmiş derece burası. Bu yetmiş dereceyi de geri alırsam otuz beş derece olarak verebilirim. Yani buradan da cevabın otuz beş olduğunu söyleyebilirim. A C ile D E çok alakasız eşitlikler değil mi sence de? A C bu dikdörtgenin bir köşegeni. E tamam, D E'ye çarpmış ama bir üçgen kuramamışlar. Sen onun yerine D E parçasıyla üçgen kurabilecek olan köşegeni çeksen, bu köşegeni. Peki bu da eşitliğe dahil olur mu? Şimdi bu kim? Dikdörtgenin köşegeni. Bu kim? Bu da dikdörtgenin köşegeni. İkisi de dikdörtgenin köşegeni ise, dikdörtgende köşegenler eşitse tabii ki eşitliğe dahil olur. An itibariyle bir, iki, üçü de eşit olmuştur. Bunu artık çöpe atabilirsin. Artık bu ikisinin eşitliği bize yeter. kırk derecelik açıyı şu şekilde dikdörtgende buraya kırk diye zınk diye koyabilirsin. Ha, uzatabilirsin. Dikdörtgende hocam dört parçanın dördü de aynıydı deyip de bu kırk dereceyi istersen kırk, doksan, elli diye önce buraya alıp sonra doksanı tamamlayacak şekilde kırk deyip sonra ikizkenar üçgenden bu kırk buraya geldi diye açıklayabilirsin. Bir şey değişmez. Bu arada ikizkenar üçgen varmış. elli ise burası da elli. Şimdi büyük ikizkenarı kullanıp soruyu bitirelim. Tepesi elli derece olan bir ikizkenarda geriye yüz otuz kalır. altmış beş, altmış beş eşit bir şekilde dağılır. Yani buranın altmış beş olabilmesi için x'in yirmi beş olması yeterli. Tabii ki dümdüz götüreceksin. Bir birimlik uzunluğu değerlendirmek için buraya alacaksın. Burası doksan derece olarak gelmişti. Böyle dümdüz geldik. dört birimimizi karşıya taşıdık. dört bir daha beşimizi aldık, buraya yazdık. üç, dört, beş özel üçgeninden üç geldi. altı, üç daha yukarıya çıktık. dokuz yazdık. Dikdörtgenin alanını soruyor. Burası kaç? beş. O halde dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar. beş kere dokuz kırk beş yapar.
sekiz kök ikilik uzunluğu aşağıya taşıyabilirim. Dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının eşitliğini söyleyebilirim. Pisagor yaparsam x'i bulabilirim. X kare eşittir. dördün karesi sekiz kök ikinin karesi. dördün karesi on altı, sekiz kök ikinin karesi altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz. Etti mi sana yüz kırk dört? O halde bunların kimin karesi yüz kırk dört diye düşünsem on iki olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu saatten sonra açıortay gören öğrenci açıortayın gelişinde dört ile orantılı ve on iki ile orantılı olan yerleri bilir. Çünkü bir açıortay verildiğinde iki ve üç varken ikiye iki kat, üçe üç kat diye kat taşıması yapabiliyorduk. Dolayısıyla ben kat taşıyabiliyorsam buraya dörtten dolayı bir K yazarsam dörtten on ikiye geçerken kaç katı? üç katı. O zaman buraya da üç K diyebilirim. O zaman dört K eşittir sekiz kök iki olmuş olur. sekiz kök iki dört tane K olursa sekizi dörde böl bir tane K iki kök iki olur demek ki. O halde burası iki kök iki çarpı üçten ne yapar? üç kere ikiden altı kök iki yapar. Tabanım altı kök iki. Yüksekliğim dört. O halde alan eşittir altı kök iki çarpı dört bölü ikiden on iki kök iki sorunun cevabı olmuştur Denizli. Ha şöyle de gidebilirsin. Bu diki atarsan eğer açıortaydan çizilen dikler eşitti. Aynı üçgenleri oluşturuyordu. dört, dört bunlar eşit. K, K bunlar eşit. O zaman üçgenin alanını bulmak için hani K iki kök iki idi ya. Yükseklik çarpı taban bölü ikiden on iki çarpı iki kök iki bölü iki yine diyebilirsin. Birinci yol. D'den E'ye çekersem buranın K olduğunu söylediğimde buranın kaç K olduğunu söyleyebilirim. Hemen söyleyeyim. A, A desem, yukarıya çıksam iki tane A desem. iki tane A ile bir tane A ne oluşturdu? Kelebek oluşturdu. Kelebeğin üst kanadı iki A, alt kanadı bir A, iki katı. O zaman K iki K diyebileceğim demek ki. bir K'ye bir S düşse alan, iki K'ye iki S düşer alan. O zaman eşitlik üstüne düşerse üç tane S, eşitliğin üzerine yine düşer üç tane S. Bana beş tane S'nin yirmi olduğunu söylediyse beş S eşittir yirmiden S dört gelir. Dikdörtgenin alanı diyor. Dikdörtgenin alanının yarısı olan bu üçgen altı. Diğer yarısı olan bu üçgende altı. Cevap on iki tane S demektir. S dörtgen dört kere on ikiden cevap kırk sekiz eder. İkinci yol gelsin mi? İkinci yola göre köşegenin bir tanesi çizilirse, bir tane daha A'dan F'den geçen çubuk çizilirse. Şimdi dikdörtgen köşegenleri ortalanır mı? Ortalanır. O halde bu üçgene dikkatli bir şekilde bak. Kenar ortaylar çizilmiş mi? Birinci kenar ortay çizilmiş. İkinci kenar ortay çizilmiş. O halde üçüncüsü de kenar ortay olarak çizilmiştir. Mecbur. İki varsa üçüncüsü var. İki kenar ortayın geçtiğinden üçüncüsü geçer. Heh, ne oldu? Alanlar altı eşit parça oldu. O halde bunun içinde altı tane S varsa bu da dikdörtgenin diğer yarısı altı tane S içerir. Yarısı oraya, yarısı buraya. Çünkü tabanlar eşit. İstediğim alan beş tane S. beş S yirmi olursa S dört olur. İstediği şey dikdörtgenin toplam alanı, yani on iki tane S. O halde on iki S eşittir. S yerine dört yazınca yine kırk sekiz, yine kırk sekiz.
sekiz ile ikinin toplamı yukarıda on ama ne kadarı burada ne kadarı burada ben bunu bilmiyorum. Nasıl bulabilirim? Burası kaç derece? doksan derece. Hmm, burada bir tane üçgen var. Üçgene dik atmış. E bu da dik inmiş. Bunlar paralel çubuklar. E o halde paralelliğin olduğu yerde benzerlik var diyebilirim. ikinin karşısına K diye gelirsem dördün karşısına Thales gelince dört K diye gelebilirim. Ha, ne buldum sana? Kelebek mi buldum? Evet, kelebek bulmuşum. bir K, dört K. O zaman bunun dörtte biri, burası kaç bu arada? on. on sayısının dörtte biri buraya gelecektir. Yani ben buna soru işareti dersem soru işareti kelebeğin üst kanadı, on da kelebeğin alt kanadıdır. Burada K, burada dört K vardır. bir bölü dört yazılabilir. K dört K'den dolayı. O zaman içler dışlardan soru işareti iki buçuk gelecek. O iki buçuk olursa toplamının on olduğunu bilen öğrenciye geriye yedi buçuk kalacak. Cevabımız E gelmeli. Güzel soru. Şık soru. Buraya A diyecekmişsin. A aşağı. Bunun sekiz kök iki fazlasını buraya yazacakmışsın. sekiz kök iki artı A kim? C H. Yani burası. sekiz kök iki artı A. Şimdi D H yedi demiş burası. Hocam tamam çok güzel, dikten dik indik. Öklit mi yapacaksınız? Ben de öyle yaptım. E öklit yapalım. yedinin karesi kırk dokuz eşittir. A çarpı sekiz kök iki artı A. E dağıtalım hocam. Tamam güzel. Buraya kadar gelmişsin. Süpersin. Ama devamı da güzel. Burada A sayısını bulmak zor. Gerçekten zor. Bunu bulmanın en kolay yolu tam kare yapmak. Bak şimdi sana tam kare olan bir şey göstereceğim. A kare artı dört A artı dört sayısı tam karedir. A artı ikinin karesidir. Peki neden tam karedir bu? Çünkü dört sayısının yarısının karesi yanındadır. Yarısının karesi yanında olursa tam kare olur. Kök bulmak için kolay bir yöntemdir tam kare yapmak. O halde sekiz kök ikinin yarısı dört kök iki. dört kök ikinin karesi. sekiz kök iki sayısının yarısının karesini alan Kudret otuz ikiyi bulmuştur. O halde buraya otuz iki eklemeye karar vermiştir. E hocam kafanıza göre ekliyorsunuz. Hayır, yarısının karesini ekliyorum değil mi? Bu arada burası ne kadar? sekiz kök iki a kadar değil mi? A yazmamışım. E peki buraya otuz iki ekleyen buraya eklemeyecek mi? Eşitlik bozulmasın değil mi? seksen bir eşittir. Kimin karesi oldu bu arada? Tam kare olması için sekiz kök ikinin yarı yarıya dört kök iki dört kök getirmesi gerekiyor. Yani a artı dört kök ikinin karesi oldu burası aslında. E her iki tarafa kök bindirirsek ne olur? seksen bir dokuz olarak çıkar. A artı dört kök iki eşittir dokuz olur. O zaman A sayısı dört kök iki bu tarafa gelirse dokuz eksi dört kök iki olarak gelir. Burası dokuz eksi dört kök iki. Buna da dokuz eksi dört kök iki yazarsan artı sekiz kök iki ile eksi dört kök ikiden dolayı buranın toplamı dokuz artı dört kök iki yapar. E şimdi bana buranın tamamını sormamış mı? Sormuş. Bir parçası dokuz eksi dört kök iki ise öteki parçası dokuz artı dört kök iki ise pat küt yaparım. Cevabın on sekiz olduğunu söylerim. Tam kare yöntemi güzel yöntem, at cebine lazım olur.
E bol bol doksan derece var. Açık kodlayacağız. A doksan B. doksanı tamamlarken A. doksanı tamamlarken B. doksan yine A. E şimdi burada benzer üçgenler var. A doksan B, A doksan B. Gel benzerlik oranının ne olduğuna bir bakalım. Bu doksan neye bakıyor? dört kök beşe. Bu doksan neye bakıyor? altı kök beşe. Yallah dedik bunlara. dört bölü altı sadeleşti. iki bölü üç verdi. O halde B'nin karşısına iki K diyen öğrenci B'nin karşısına üç K demelidir. ikiye üç çıktı sonuçta değil mi? Bu üç K artı ikiyi alıp buraya da yazabilirsin. Karşıya geçebilirsin. Yap Pisagor'u, bul K'yi. Gerek var mı? Yok. Neden? Kök beş katı gelmiş. Bunu büyük olasılıkla dört, sekiz, dört kök beş diye ayarlamışlardır. Ayarlamamış olurlarsa Pisagor'umuza yine bakarız. Ama önce ayarlamışlar mı diye bakmak lazım. Hep söylüyoruz, ne diyoruz? Dik kenarlar birbirinin iki katıysa küçüğün kök beş katı buraya gelir diyoruz. O zaman burası dört, burası sekiz, burası dört kök beş. İddiam bu. Bakalım doğru mu? Buraya iki yazsam iki kere ikiden dört. iki yazsam iki kere üç, altı, iki daha sekiz. İddiam doğru çıktı. dört, sekiz, dört kök beş yakaladık. Yakaladık. Ne soruyor? A F soruyor. A F neresi? Buranın tamamı. E şimdi iki iken burası. Bu da aynı şekilde altı, on iki birbirinin iki katı. altı kök beş. Bak dört, sekiz birbirinin kaç katı? iki katı. Küçüğün kök beş katı hipotenüs olur. O zaman küçüğü altıymış. altı buysa büyüğü de burası on iki olacak iki katıyla. Bu on ikiyi al yere ver. iki kere ikiden dört burada var. on iki de bende var. on iki ile dördün toplamını al. on altı oldu soru cevabı. Ey öğrenci, doksan derece vermiş sana. Zaten bol bol doksan var. Açık kodla ne duruyorsun? A doksan B diyebilirsin. E peki bir Z kuralı yapsam bu B buraya çıkar mı? Çıkar. Z yapmasam da buranın doksan olduğunu bildiğim için A doksan buraya da B diyebilirim. E şimdi doksandan çıkmışım, iki eşit parçaya bölmüşüm. Nedir bu? Muhteşem üçlü değil midir? İkisinin eşit olduğu yerde üçüncünün de eşitliğini söyleyebilirsin. O halde ikizkenar üçgen çıkmıştır. Bu B buraya da gelebilir. B doksan A diyebilirim. Ha ne oldu? A doksan B diye bir üçgen çıktı. Zaten bu üçgen altı, sekiz, on üçgenidir benim için. Burada da bir tane A doksan B üçgeni çıkmış. Bunlar birbirinin benzeridir. Ben benzerliği yazarsam bu soruyu bitirebilirim. B buradan x'i görüyor. B buradan altıyı görüyor. A buradan bir şey görmüyor. doksana bak sekiz görüyor. doksana bak on görüyor. İçler dışlar yap. kırk sekiz on tane x'e eşit. X'imiz de dört virgül sekize eşit. Yani cevabımız Denizli. İçeriye katladığımda bu şekilde yer kaplıyormuş. Katlama öncesi ve sonrasını birlikte düşünmeli öğrenci. iki birim buradan buraya alınmıştır. beş birim buraya geçmiştir. E beş birim katlanıp buradan geldiğine göre bu da beştir. X'imizi aldık, yerine yazdık. Artık aşağı ile işimiz kalmadı. Yukarıda her şey var. Diyor ki dikdörtgenle dikdörtgen benzer. Hocam benzer dikdörtgen ne demek? Benzer üçgen yetmedi mi? Bir de benzer dikdörtgen mi çıktı? Her şeyin benzerliği olabilir değil mi? Yamuklarında olabilir, karelerinde olabilir. Şimdi şu küçük olan dikdörtgen en büyüğüyle benzermiş. O zaman bunun kısa kenarı Benzerlik oranı yazıyorum. iki ise bunun kısa kenarı iki değil mi? iki şurası. Büyüğün uzun şey kısa kenarı kaç? X. Küçükle büyüğün kısa kenarlarını birbirine böldüm. Benzerlik devam etsin. Şimdi küçüğün uzun kenarı x kadar bölü en büyük dikdörtgenin uzun kenarı. Uzun kenar neresi? Burası kaç? on iki. İçler dışlar. yirmi dört eşittir x kare. Kimin karesi yirmi dört? dört kere altı olduğu için kök dışına çıkart. iki kök altı sorunun cevabı oldu. Soruyu iyi analiz et. Diyor ki C noktaları arasındaki uzaklık en az. A ile C'nin en az olacağı şekilde kayıyormuş. Tamam, bunun kaydığını düşünelim. Şöyle geldi bir, şöyle geçti iki, böyle üç. Ben bu üçgeni aldım, kaydıracakmışım. Bak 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 böyle. Burada mı durdum, burada mı durdum, nerede duracağım ben? En az olduğu yerde dur diyor bana. En az olduğu yer ne demek biliyor musun? A'dan C'ye en kısa olabilmek için bu uzunluğunda en kısa, bu uzunluğunda en kısa olması lazım. Ben bir tane köşegen çektiğimde en kısa olmak istiyorsam dik atmam lazım. E bunu dik atmışım demek ki. E bu da bunun devamından, bu da dik atılmış demek ki. En kısa, en kısa daha toplamda en kısayı bulmuş olursun. E şimdi on iki, on altı, on iki, on altı, yirmi. Niye? üç, dört, beşin katı. Buranın alayının yirmi olduğunu söylerim. Şimdi ben neyi bulmaya çalışıyorum? X'i. Şu parçayı bir bulsam her şey biter aslında, biliyor musun? Çünkü bu üçgenin dik attığında gelen kısa parçası ile aynısı olan üçgende dik attığında gelen kısa parça aynı parçadır. Yani bu üçgenin bu parçası, çünkü bu üçgen nereden kaydı geldi? Buradan kaydı geldi. Bu diklik buradan geldi. Yani bu dik atıldığında kısa parçadır. Bu da dik atıldığında altta kalan kısa parçadır. Bu bunun aynısıdır. E getirip burada bunların aynı olduğunu söyleyebilirim ben zaten. Şuraya A diyelim. A'yı bulalım, soruyu bitirelim. Nasıl bitireceğiz? Yandan öklitle. on ikinin karesi yüz kırk dört eder. yüz kırk dört eşittir. Neydi yandan öklit? Unuttun mu? Allah seni ne yapmasın. on ikinin karesi dik ayağına kadar A çarpı hepsi. A çarpı hepsi. Bak hepsini söylerken kafanı karıştırma. Zaten yirmi bunun hepsi. Çarpı yirmi demen yeter. A çarpı yirmi. yüz kırk dört ile yirmi iki ile sadeleştir. yetmiş iki eşittir on A. Her iki tarafı ona böl, yedi nokta iki eşittir A. Şimdi bu yedi virgül iki ise bu da yedi virgül iki ise yedi yedi daha on dört nokta dört burası yapar. O halde tamamının yirmi olması gerekiyorsa on dört nokta dört varsa yirmiye gitmek için beş virgül altı kalmalı. Çok güzel soru. on numara soru olmuş.